Alo.
Ha, alo, ne haber abi?
İyi abi, sen nasılsın?
İyidir. Ee, şey diyeceğim ya, e, müsaitsin değil mi?
Evet abi.
Ee, seninki var ya abi.
Ee, ee?
Ee, seninkini abi bizim e, burada görmüşler e, ve şey yanında da e, o varmış abi maalesef.
Benimkinin kim varmış yanında ya?
E, işte o var ya hani bir tane şey vardı ya senin hani e, çocuk.
Evet. Hiç anlamadım ki şu an.
E, seninki var ya abi seninki.
Evet.
Evet.
Ha abi, abi aa, aldattın mı beni, bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle, durma öyle. Sakladın mı benden, ihanetin neden? Bir şey söyle, bakma öyle.
Denedim defalarca sana anlatmaya, susturdun beni de küstürdün hayata. Söyle nefesim, söyle anlat ona. Dokunmadı ellerim asla başkasına. Söyle nefesim, söyle anlat ona. Açılmadı kalbim, yerin dolmuyor asla.